Merhaba. Bugün bazı sorular sorup onlara cevap aramak istiyorum. Hepimiz sosyal medyada bir sürü olaylarla karşılaşıyoruz, duyuyoruz. Oluyor, geçiyor ama nedenleri konusunda kendimize sorular sormuyoruz. Soru şu: bir çocuk neden başkasına vurur? Veya bir çocuk neden küfreder? Bir çocuk neden toplumun uyum sağlamayacağı ya da kabul etmeyeceği daha doğrusu davranışlarda bulunur? Bir çocuk neden akran zorbası olur? Şimdi şeyden gidelim. Neden vuruyor çocuk? Bunun bir sürü nedeni olabilir. Şöyle aklımıza gelenleri söyleyiverelim. Çocuk karşısına vuruyorken bunu oyun olduğunu zannediyor olabilir. O davranışın sonucunu bilmiyor olabilir. Yani ben onu vurdum ama onun canı yandı. Onun canı yandığı için bana kötü duygular hisseder. Bunu fark etmemiştir. Çünkü evinde ne bileyim işte on aylıkken annesine babasına vurmuştur ve herkes gülmüştür. O zaman onlara güzel gelmiştir. Halbuki aynı davranış üç yaşında hiç, hiç güzel gelmiyor, değil mi? O zaman on aylıkken de buna bir tepki koymalıyız. Bir, o davranışın karşısında bir etki tepki ilişkisini çocuğa göstermemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Tabii uzaklaştırıp gözünün içine bakıp incindim ben, sen bana vurdun ve canım yandı dememiz gerekiyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Başka bu neden sonuç ilişkisini kuramayan bir çocuktan bahsediyoruz. Başka kendisi şiddet görüyor olabilir. Onunla ilişki kurma şekli ailesinin vurmak şeklindedir. Veya aile onu hiç görmüyordur. Ona baktığı her an sadece sınırları aştığı anlardır. Ne demek bu? Yani yaramazlık yaptığı anlarda dönüp bakıyordur çocuğuna. Aile çok kaygılıdır. Duygu düzenlemesi çok iyi değildir. Çocuk kaygıdan da çok hareketli ve ne yapacağını bilemez halde olabilir. O yüzden de vurabilir. Gibi gibi birçok neden olabilir. Ama bu nedenler farkındaysanız çocuğun içsel nedenleri değildir. Onun o bedenine ait nedenler değildir. Bunların hepsi aslında onun çevreye verdiği tepkilerdir. Bir çocuğun çevresinin büyük kısmını ne oluşturur? Anne ile baba oluşturur. Her zaman için şunu düşünmemiz gerekiyor ki, bilmemiz gerekiyor. İnsanlık olarak bilmemiz gerekiyor ve artık kabul etmemiz gerekiyor ki dünya kabul etmeye başladı. Bize henüz gelmedi şeyleri, ayak sesleri. Aslında çocuktaki patolojik davranışların büyük çoğunluğu, ya yüzde yüz diyemem elbette ama ihmal edilebilir düzey haricindekilerin hepsi aslında ebeveynin patolojik davranışlarına uyum sağlama çabasıdır.